Bugün benim doğum günüm, hem sarhoşum hem yastayım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. Bugün benim doğum günüm, hem
Bir daha da tövbe aramam. Tanımam inan, yoluna çıksan ben seni de kaderime yazan.
Kaza oluyor.
Gibi siler en azından.
Düşünsenize ben de. Kanka. Umarım hep böyle birbirinizin ağzına verirsin.
Ben de çakmak verdim.
Benim hesabım sana. Biz de nerede çaldık?
Oynanmıyor.
Ya. Çek çek çek. Ben şuraya çıkıyorum arkadaşlar. Manyaklar. Ya kanka ben de.
Sevgi.
Her yanımı mahvettim.
Gece intihar ettim.
Kendimi zindan ettim.
Desinler lanet.
Bu çocuk sabretti.
Adını yazmışım daha da yazabilirim.
Görün tarzı bir şey demiş. Da bizim yanımıza geldi, konuşalım.
Aldım tatlı. Hanife'ye mektup bırakıyor kanka. Bunu gör ama silme, tamam mı? Bu da Derya. Silme aşkım.
Şiki şiki baba.
Şiki baba.
Aynı aynı yaba.
Aynı aynı yaba.
Melek duni.
Melek melek duni.
Yarın fakir yaba.
Yarın fakir yaba.
Oh, oh.
Hava çekiyor mu kanka? Çekiyor. Kanka bak düşerse sana inanmayın. Ya sana inanmayın. Amına koyayım. İnşallah aşarım ben bunu. Lan çünkü ben bu hale girmemem lazım. Lan. Ne?
Hanife.
Aşkım.
Biraz daha açacak mısınız? İbrahim Hoca da oynamak istiyor.
Hangi İbrahim?
Hadi bakalım.
Kanka Ebrar bacak. Sen bunu patlattın mı lan?
Kızlar sesi kapatın ama.
Bana bol geliyordu, ne patlatması?
Biraz olsun dön yeter.
Aşka susayan
kalbimi
Gördün mü? Yürü git oyna, öyle sana bir şey demez.
Privine el sallayın. Hanife'nin privine. Oh.
Gittim bir hoşça kal demeden. Şimdi bakarım ardından yalnızım ben. Döndüm gittim.
Aşağısı. Ogurt köpekler demek.
Herifimle gelecekte herifim. Saç paraları bana.
İyi biraz. Buyurun. Taşlar takacağım, olmaz diyenleri maymun yapacağım. Biz başardık, canım biz başardık. Esma.
Şeyimi, makalemi. Gördüm kanka, beğendim ben.
24 tayfa gümbür gümbür. <laughs> Kevser. İş bakayım. <laughs> 2024.
Gösterdim Allah güldüm. Havayı sırf uykusundan o yüzden.
Kız ben dil çıkarıyordum kız. İfşa. Pakize'nin ifşaları.
Ohohoy, ohohoy.
Bak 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 bak.
Lan Recep, bizim burada gelen şeysi nerede biliyor musun?
Şey, Isıracağız.
Şu nerede lan? He.
Görüyorum, uykularıma giriyor her gece, ellerinden öpüyorum.
Akşam bunu Hanife'nin privde görürsünüz. Evet. <laughs> Cix Hanife.
Telefon kırıldı.
Hocam ya.
Gümüşten yeni geldim o işten.
Hafızamı yazdım. Her koşulda ya.
Beni pavyona alıştıran senin yarrak enişten.
Yar elli.
Çakmak. Çakmak.
Enişten yar ellim ya Allah.
Baksana bana niye öyle bakıyorsun?
Hava suratını açar mısın? Hava suratını açsana bir kere.
Cünnasake dıgıdak tak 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 tak. Oyomujim dıgıdak tak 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 tak. Cünnasake oyomujim Junito hayla gicaya ben Chulito hayla gicaya. Dıtır dıtır dıtır.
Bitti. Hadi kapatalım. Aman bitti.
Cari baban, cari ravan. Sen sana na na na, sen sana na na. Çari çari çari, çari baban.
Zaten saat gel.
Saat gel, ay saat gel.
Ya.
Saat geldi zaten.
Hadi ya.
Takmış kolumu.
Bir de.
Bakın Kaan Spor Lisesi'nden arkadaşlar.
Enayi.
Erfen neymiş? Allah rızası için arkadaşlar. Kanka
Ye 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 ye. Ye. Hayır ilk önce bundan ya amına koyayım elimi yeme.
İşte benim param.
Ağzım oldu.
Hadi bakalım. Aynı şeyleri yapacaksınız. Başlangıç kısmı aynı. Sadece A, B, C farklı olduğu için yerlerine koyuyor.
A bölü C bölü A. Kökler çarpımı C bölü A. Kökler toplamı eksi B bölü A. Unutmayınız. Doğru.
Var hayatım yalandan. Ay ay ay.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yara.
Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara, Dilara.
Teyze oluyorum teyze.
Bunları diğer üvey teyzeleri.
Teyze.
Teyze, teyze.
Bana kesmiş tüm hesabı. Sendeki kalpse bendeki taş mı? Bugün 12 Ocak 2024.
Yasemin ortalaman
Bizim Kevser'le ortalamalar gene aynı 69. Bizim niye senden ortalamalar aynı?
Kapıyı beraber. Kanka benim gözüm, şu gözüm şiş oldu. Şu gözüme bak, bir de şu gözüme bak Allah'ını seviyorsan. Bana niye yumruk atıyorsun Hanife?
Her gün ben bunu böyle zor, biraz yumruk attım, o yüzden gözü şişti.
Gözleri çok güzel. Tarabya'da villası, cafcaflı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul havardası. Tarabya'da villası.
Ne?
Alem Yiğit görsün.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah.
Belki çok üzülüp giderim gelmem, belki yağmur olup yarın bilmem, hiç bitmez bu masal.
Dünler. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Sahide Nur Topa, Sare Satı Emirdağ.
Neler bir gün gitsen bile
Hatıran yeter.
Hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün
Burada Marlboro Age gördünüz mü paket?
Bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Tripod olacak. Bir tripod tutabilir mi? Tutacağız. Poz veriyor. Ya da birine daha versen. Hadi bak düzgün.
Seni ayıran her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar. Ama son koparken sofralar yaşlandırıyor seni ayıran her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar.
Şimdi Hanife'nin ilerideki çocuklarına bir şeyler söyleyeceğiz. Merhaba ilerideki çocuklarım, ben sizin annenizin bugün mezun olduk. Bu da sizin biricik, bu teyzeniz biraz çok flörtöz bir teyzeniz. İnşallah evlenmiş olur siz doğduğunuzda.
Biz annenizle ayrılıyoruz bugün.
Evet.
Bu da Pakize teyzemiz. Ne söylemek istiyorsun yavrum?
Çok seviyorum şimdiden. Anneniz çok merhametli. Bizim hep karnımızı doyururdu. Sizin de karnınızı doyuracağına çok eminim.
Çok
Her zaman destekçiniz olacağım arkanızda.
Artık teneffüslerde birlikte pilav yiyip Kızlar, anneniz benim Kevser'im. Ben bugün Kevser'imden ayrılıyorum. Hepinizin her zaman yanınızdayım. Annenizin de sizin de arkanızda hep en büyük destekçiniz teyzeniz var. Unutmayın, tamam mı? Hep buradayız biz yani. Kübra teyze diye koşarak gelebilirsiniz bana. Kevser teyze de diyebilirsiniz.
Ben de konuşamam oğlum. Hanife'nin ilerideki çocukları.
Abi ya ayrılma ya.
Size...
Ben istemiyorum.
Evet, siz hemen büyüyün. Ben sizi her zaman size atarım.
Ben sizi ayrılmak
Hanife'nin ilerideki çocukları. Annenizle muhtemelen hiç ayrılmayacağız. <laughs> O yüzden sorun yok.
İlerideki çocuklarım, şu an size ben ortamımı göstereceğim. Bakın. Bu teyzen çok hüngür hüngür ağlıyor. Bu teyzen, bu iki teyzeniz, bu üç teyzeniz çok hüngür hüngür ağlıyor. Duygusallar. İlerideki çocukları, bunların ilerideki çocuklarıyla size arkadaş yapacağım ben. Birlikte kanki kanki takılacaksınız. Sizi çok seviyorum çocuklarım.
Abi ben.